Öyle mi yazdım?
Sen he?
Öyle mi dedim?
Benim hiçbir şeyim değişmedi. Kirpiklerim uzundur.
İnek gibi.
Senin evin tam olarak nerede?
Sen videoda koymayacaksın bunu, değil mi? Cem.
Üst tarafta da kamera dışarıyı çekiyor şu an. Hem adresi söyleyeceğiz hem de o kameradan göstereceğiz hangi apartman.
Aha.
Öyle deme bak. Vallahi torba torba eşya getirirler bak.
Türkiye için bir şekilde faydalı olmak istiyorum. Misafirperverli olduğunuz için teşekkür ederim.
Sen şimdi benim resmimi çizebilir misin? Hemen şurada çizebilir misin?
Portre olarak evet.
Wow.
Artık her şey vermeye hazırım <laughs> burada kalabilmek için.
Seni pezevenklerin elinden ben aldım.
İstediğiniz
Umarım binebilirsin.
bacak uzun <laughs> yaparım.
Nasılsın?
Affedersiniz. Günaydın.
<laughs> Günaydın mı? <laughs>
Ama daha önce mi vardı bu araba? Neden beni o kadar güzel arabayla almadın?
Daha önce bu araba yoktu işte.
Neden böyle ufak sarı arabayla aldın? Böyle büyük sarı araba neden yoktu daha önce?
Daha önce yoktu işte, yeni arabamız. Beğendin mi?
Baksana ışık koydu buraya böyle mavi falan.
Ama eskiden kimsenin haberi yoktu video çektiğimden.
Ha.
Şimdi senin haberin olduğu için şu mikrofonu.
Şimdi video var, mikrofon var.
Evet, şu mikrofonu artık yakana takabilir misin?
Allah. Artık insanlar beni duyarlar. Eskiden gibi değil.
Ama bak, senin için özellikle kalkıp geldim. Değerimi bil yani. <laughs>
Nereye takmam lazım? Aşağı mı? Arkada mı?
He, arkana tak ki duymayalım. Ya buraya takacağım, buraya.
<laughs> Lütfen bunu videoya koyma.
Ya.
Pardon, ben siz gibi yıldız değilim. Bana daha önce kimse mikrofon takmadı. Bilmiyorum nasıl yapılır.
Değil mi? Ama bak, ben senin için özellikle kalkıp geldim. Çünkü sen herhalde Instagram'da gördün yeni arabayı.
Aha.
Hemen gel beni alam.
Gördüm tabii ki o kadar <laughs> kocaman araba var ya.
Gel.
İstanbul nasıl görmeyeyim?
Gel beni al gezdir Hamdi.
Öyle mi yazdım?
Sen he?
Öyle mi dedim?
Ona benzer bir şey dedin.
Ben öyle yazdım demem.
<laughs> Nasıl, gerçekten beğendin mi arabayı?
Ne dedim? Yok, güzel gerçekten böyle büyük.
Değil mi?
Bir de hemen nasıl gözüne giriyor, nasıl diyorsunuz?
Yani evet.
Gözü alıcı yani dikkat alıcı bir araba yani o hem büyük hem de böyle renk olduğu için. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> Merhaba dünya. Merhaba.
Yine ben.
Merhaba Türkiye. Nile.
Senin videon çok izlenmişti. Hatırlıyorsun değil mi? Kaç milyon?
Tanıyorum, bildiğim kaç milyon değil ki. Orada beğenme 15 bin tane falan var. Yani çok değil sanırım.
Hayır. Senin videonu ben paylaştım ya. Kaç milyon izlediler insanlar?
Milyon yok.
Var var. Milyon var.
Reels'ta olan mı?
Evet.
Yok yok, milyon yok orada.
Var.
Atma. <laughs> Bak şimdi kontrol et artık.
Var, milyon var. Ya gir Instagram'a kontrol et yani.
İnternetim yok, ben yabancıyım. Benim <laughs> Wi-Fi'm yok. <laughs> Bana Wi-Fi.
2 milyon mu ne? 2 milyon mu ne, öyle bir şey.
Ben kontrol edeceğim eve girip. Bak orada milyon yoksa eğer bu videoda milyon olması lazım.
Yok yok. Milyon.
Evet, milyon, milyon Türk insan beni görsün.
Burada
Sen yeni bir şeylere başladığını söyledin. Neye başladın?
ya ben çok şey başlamadım açıkçası. Sadece benim meslekteki bir şey uğraşıyorum şimdi burada. Ben öğretmenim. Resim ders veriyorum.
Resim. Sen o zaman ressam mıydın?
Evet, ben ressamım. Ressamım söyledim, sana söylemedim mi? Söylemedim galiba. Ressam olduğuma.
Hayır, ben seninle tanıştığımda ressam mıydın eskiden?
Öğrenci sana söyledim. Ben zaten öğrenciyim, bu bir şey değişmedi. Ben burada öğreniyorum İstanbul Üniversitesi'nde. Ama benim meslek aslında ressamlık, yani ben ressamım. Ve tabii ki böyle özel sipariş yapıyorum tabloları, normal tablo yapıyorum sergi için vesaire, yani öyle işte.
Anladım.
Aynı zamanda yavaşça böyle Rusça ders de veriyorum. <laughs> Bugün benim ders vardı bu arada.
Yavaşça.
Şimdi dersten geldim işte.
Valla benim en çok öğrenmek istediğim dillerden biri Rusça.
Kolay gelsin. <laughs> Geçmiş olsun.
Kolay gelsin mi?
Geçmiş olsun. Çok zor değil.
Niye?
Çok zor değil. Mesela Rusça özellikle zor.
Ya bütün diller zordur da niye Karaşov yani hani artistlik yapma yani.
Ben bugün gerçekten... Aha, keşke sadece хорошо olsaydı.
Spasiba. Ama Rusçayı ben öğrenmek istiyorum. Sebebi de şu, tanıştığım birçok insan Rus ya da Ukraynalı hani.
Aha. Yani Rusça konuşan, yani Sovyet otoriterdeki ülkelerden yani.
Ya Rusça konuşan, evet Rusça, aynen Rusça konuşan insanlar. Ya öğrenmek istiyorum.
Lazım olabilirse sen bana yazarsın.
Lazım, bana çok lazım. <laughs>
O
Bana Rusça lazım.
zaman Rusça konuda konuşuruz.
Nasıl resimler çiziyorsun?
Ben bütün teknikleri öğrendim aslında benim sanat lisesinde. Kara kalem, akvarel ne derler, sulu boya, yağlı boya, akrilik vesaire. Yani bütün malzemeler kullanabiliyorum.
Tamam, neyi çiziyorsun genel olarak?
Tabii ki benim tarzımda da şey yapıyorum. Göstereyim sana.
Beni çizebilir misin?
Evet. Parayla evet.
Ciddi misin?
<laughs> Yok evet gerçekten. Senin doğum günün ne zaman?
Benim doğum günüm çok var.
Çok her gün.
Her gün doğum günüm benim. Her gün parti yapıyorum.
O kadar güzel araba da artık her gün yaparsın. <laughs>
Parti yapalım hemen. Kopabilirsin hemen.
Senin yaş kaç bu arada?
<laughs> Ben 30'a girdim.
30'a girdin maşallah.
Evet, lanet. Niye yaşımı soruyorsun ki? Ne güzel konuşuyorduk.
<laughs> Tamam yaş unutalım tamam.
Sen şimdi benim resmimi çizebilir misin?
Yani mesela bir portre olarak, evet mesela bir portre olarak bak böyle bir şey var.
Hemen şurada çizebilir misin? Oo. <laughs> Arkadaş fotoğrafımızı çekti. Biz de ona bir selektör selam verdik.
Ben istemem.
Sen de mi selam veriyorsun?
Evet.
Aa, burayı hatırladın mı?
Taksim mi burası?
Hatırladın mı burayı?
Aa! <laughs> Ya bu şey bizim ne zaman görüştük seninle bir defa?
Tam burada.
Kaç zamandır oldu artık?
Hatırlıyor musun? Seni almadılar.
Evet. Şimdi bak dramatik, dramatik, dramatik şimdi yap dur.
Taksiciler seni almadı, ben geldim seni aldım.
Hatırlıyor musun? Hiç kimse sizi almak istemedi. Sizi nereye götürdük? Nereye geldik?
Sizi hiç kimse otele götürmek istemedi. Ama bir anda ben geldim.
<laughs>
Söyledim, kızlar binebilirsiniz.
Seni pezevenklerin elinden ben aldım.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
İstediğiniz yere bırakacağım sizi. Söyleyin nereye? Biz sana söyledik nereye? Sen böyle 100 dolar. 100 dolara bırakacağım nereye istersen.
Evet, evet. Vallahi şimdi
Ben dedim ki ben fakirim, ben de 100 dolar.
aynen ben fakirim dedim. Bende 100 dolar yok dedim.
Bak yalan söylemedim.
Sen fakir ya bir yürü git, her gün bilmem oradasın buradasın. Görüyorum ben senin storylerini görüyorum. Yakışır. Yürü be.
Benim story ne yapıyorum? Ben çalışıyorum her zaman. Nerede görüyorsun beni?
Aa, manken kızlarla geziyorsun. Normal sana tahta kalem lazım değil mi?
Bak profesyonel insan böyle her şeyle çalışırlar.
E tamam, çamurla yap.
Bak sen şimdi böyle havalı arabadasın.
Tam.
Eskiden nasıl bir araba vardı hatırlıyor musun?
La oğlum ben yine tövbe tövbe bak.
<laughs> Ben hala eski araba kullanıyorum.
Ben yine normal taksiciyim bak. Benim hiçbir şeyim değişmedi. Baksana kamyon kullanıyorum şu an. <laughs> Şu markette olur mu kalem?
Olabilir aslında.
Sor.
Ben bir gideyim sorayım.
Vallahi sor gel. De ki kurşun kaleminiz var mı? De ki taksici Hamdi'nin resmini çizeceğim dedi.
Türkçe'de nasıl kuruş kalem? Ne derler? Ne?
Kurşun kalem.
Kurşun kalem.
Evet.
Bunu koyma videoya.
Kuruş kalem.
Ben profesyonelim, ben biliyorum.
Kuruş.
<laughs>
Kuruş kalem değil.
Nasıl doğru?
Kurşun kalem.
Kurşun.
Aha.
<laughs> Kuruş kalem.
Tahta kalem, kurşun kalem, kalem. Arkadaşlar hakikaten öyle bir yerdeyiz ki benim ilk Mila'yı tanıdığım yer. Sağ olsun birkaç taksici abimiz onu almamıştı. Benim arabama geldi, denk geldi yani. Ben onu aldım. Biner binmez de ben dedim ki seni niye almadılar? Dedi ki çok para istiyorlar. Ben dedim ki bana da 100 dolar ver, ben seni götürürüm dedim. Ben 200 dolar istemiyorum dedim. Orada bir gülümsedik. <laughs> Bir korktular benden biraz. Ondan sonra muhabbetimiz başladı. Sonra video için izin aldım onlardan, paylaştım falan. İşte şimdi de yeni aracı görünce dediler ki buraya gelelim. Gel bizi al dedi. Ben de şimdi geldim onu aldım. Bir yere gidecek. Bir de bana diyor ki senin resmini çizeceğim diyor. Kameraya alıştı bu herhalde. O çizsin bakalım. Aldın mı?
Evet, mikrofon çalışıyor mu acaba? Şöyle olmadı çünkü şey gittim ya uzak.
Evet evet. Hayır hayır çalışıyor. Merhaba abi. Ama şu ışıkları ben bir kapatayım.
Evet. Evet.
Polis abilerin yanından geçeceğiz çünkü. Ayıp olmasın.
Hem polis hem de benim için ışık olmasın yani ben seni görmeyeceğim.
Senin için?
Tamam, şimdi seni fotoğraf
Yani normalde ışıkların bir problemi yok ama hani bilmiyorum, bazen böyle bir saygı göstermek istiyorum ben polis abilere. Şimdi sen resim mi çizeceksin bize?
Şimdi seni fotoğraf çekeyim.
İyi hadi çiz bakalım.
Bana bak, bana bak.
Sana nasıl bakayım? Malı gibi.
Ağzını kapat.
Ha?
Ağız kapat. Evet.
Ama sen böyle çekemezsin. Ben buradan kendimi ver, ben çekeyim. Yamuk Tamam.
Yok bak iyidir. Bak. Ben seni şey yazdırmayacağım ki, ben çizeceğim seni.
Ama
Ben tabii ki şey Photoshop yapacağım sana.
hayır, ben insanlara bunu göstermek istiyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Bu olayı insanlara göstermek istiyorum. Sen çizim yapıyorsun ya şu an.
Orada oturabilirim o zaman.
Hayır hayır. Sonra göstereceğim. Sen bitirdikten sonra kameraya göstereceğim.
Ha, göstereceğiz.
Aha. İyi hadi çiz bakalım. Araba sallanırken nasıl çizeceksin bilmiyorum ama çiz bakalım.
Bakacağız. Ben de bilmiyorum açıkçası. O yüzden.
Ya benim için problem yok.
Benim resimleri gördün mü acaba?
Sen her türlü çizersin. Abi kolay gelsin. İyi abi, sen nasılsın? Sağ olasın. Daha yeni başladık, uğrayacağım.
Böyle trafik yer bulursan çok iyi olur.
<laughs> Evet.
<laughs> Trafik ile çok iyi olur, daha iyi.
Araba titremesin ha.
Hı hı.
Olmaz. Hakikaten çiziyor lan.
<laughs> Sen ne sandın? Ben trip atıyorum ya da hava atıyorum falan. Ben sanat okulu mezun oldum benim memlekette. Yani evet 11 sene yani lise.
Sanat okulunda.
Orada okudum 11 sene. Yani tamamen eğitimim var.
Vallahi helal olsun.
Çocuklarla da çalıştım. Yani eğitim verdim çocuklara. Bazen şey yetişkin insanlar da bana geliyor. Bazen şey böyle bir materyal falan okumak istiyor.
Aha. Görmüştü herhalde. Merhaba abi. Ben taksici Hamdi. Beni takip ediyorsanız 1 milyon. <laughs> O gitti, sıra sende. Aynen, onu yakaladılar, sıra bende. <laughs>
Silgi var mı acaba? Sende silgi var mı? <laughs>
Silgi mi? Öyle bir şey yok. Sen profesyonel. Araç hareket halindeyken...
Silgisiz. Silgisiz yapacağım şimdi.
Hayır, sen profesyonel araç hareket halindeyken çizim yapan birisin. O yüzden senin böyle silgiye milgiye ihtiyacın yoktur diye düşünüyorum.
Aynen. Bu kaşlar var ya.
O kaşlarım ne güzel be.
Ne derler böyle kaş güzelken? Ne diyorsunuz? Kalem gibi mi diyorsunuz?
Kalem gibi.
Kalem gibi.
Aynen. Kalem düzdür ya, o mantık yani. Yoksa
Biz hep şey gülüyoruz nasıl güzellik fark ediyorsunuz böyle at gibi kadın falan diyorsunuz ya da mesela biz hala böyle neden?
at gibi kadın, evet.
<laughs>
<laughs> Ben at mıyım?
Ya da şey diyorsunuz benim çöreğin köşesi mi diyorsunuz?
Ne?
Çöreğin köşesi falan mı diyorsunuz? Öyle bir şey var. Yani bir organın köşe falan var ya bizde.
Eyvallah. Motorcu. Şimdi Taksim sokaklarından geçeceğiz.
Hı hı.
Sen onu çizerken... Sen çizmiyor musun?
Şimdi çizmem çünkü <laughs> çok sağlıyor.
Aa, ben trafik var diye buraya girdim.
İşte şimdi trafiğe gireceğiz. Dururken başlayacağım.
Vallahi olmaz. Asıl burada yeteneklerini göstermen lazım. Araç hareket halindeyken. Bu arabayla bu dar sokaklara girdiğime inanamıyorum yani. Ben bile inanamıyorum.
Zor gerçekten, ben de anlamıyorum.
Böyle bir dar sokağa girmek herkesin haddine değil diye düşünüyorum.
Ya gerçekten o kadar kalabalık.
Ama bu sefer girdik. Çizimi de sen yaparsın diye düşünüyorum.
Yok yok yaparım.
Buradan geçebilirsek bir problem yok. Sen burada çizebilecek misin?
Yani.
Ablacığım şu resmi çizer misin?
Блядь.
Bilet.
<laughs> Çiziyor.
Belet ne demek?
Siktir demek.
Aa pardon. Soldaki adam diyor aa bu şey ya.
Sen bilerek neden böyle sokağa çiziyorsun?
Vallahi bilerek geldim ya, biraz zorlu olsun ne öyle. Sen dedin ki ben profesyonel ressamım dedin.
Sen ressamlar stüdyoda çizim yapıyorlar, arabada değil.
<laughs> İşte sen onlardan daha kalitelisin. Değerimi bil yani. Ama şu an senin yaptığın şey çok zor. Araç halinde benimle sohbet ederken, araç bu kadar titrerken senin o kalem şeylerini evet yaparken yani bence eğer yapabiliyorsan bile harika bir şey bu.
Yok, sohbet ederken sıkıntı yok. İşte titrerken zor, evet.
Yani çok iyi. Ha, bir de ayak ayak üstü atmış. Benim arabamda el ele.
<laughs> Heleli.
El ele.
Heleli.
Bizde öyle derler. El ele. Taksici abi var ya, meslektaşına yol vermiyorsun. Helal olsun, yazıklar olsun sana be. Merhaba.
Ya senin şey var ya, kirpik var ya sende.
Kirpiklerim uzundur.
İnek gibi.
Maşallah diyelim.
Maşallah. Biz de şey diyoruz, inekler gibi.
Tövbe tövbe.
<laughs> İnek de gibi, pardon.
Bir inek olmadığımız kalmıştı. O da oldu be.
Yani bir şey oluyor gibi. Belki biraz benzer gibi bile.
Bir şey oluyor değil mi? Bir şeye benziyor.
Yani insana benziyor en azından. <laughs>
Bu bir hakaret aslında ama neyse.
Nasıl?
İnsana benziyor en azından derken.
Evet, aynen, aynen.
Nasıl aynen, hala aynen diyor ya. Beni çiziyorsun beni.
Kim dedi?
Başkasını mı çiziyor ama?
<laughs> Şaka şaka. Ben seni daha güzel çizdim bu arada.
Değil mi? Bak estetik mesletik yap burnumu falan.
Ben biraz Photoshop yaptım sana.
Evet evet. Biraz ihtiyacım var zaten ya.
Değil.
Değil mi?
Değil, değil.
Niye?
Yakışıklısın maşallah.
Ya bırak ya. Senin videonu paylaştıktan sonra dışarıda insanlar seni tanımış mıydı?
Yok, sadece bir kez havalimanından gittim. Orada...
Sen bilerek mi şapka taktın şimdi? Kimse seni tanımasın diye.
Nasıl?
<laughs> Sen şapka taktın kimse seni tanımasın diye değil mi?
<laughs> Evet.
Ya sen var ya.
Ama ben değiştim o zamandan.
Tamam, havalimanına gittin.
Yani. Evet, artık havalimanına gitmek için param var. <laughs> Yani değiştim o zamandan. Şaka, havalimanından gittim. Bir tane şoför ile konuştum. O da böyle seninle ilgili bir şey konuşmaya başladık. Bir anda dedim ki ben onun videosunda vardım. O dedi, aa gerçekten mi? Göster, ben gösterdim. O sonra bir arkadaşına ya da akraba bilmiyorum kime, böyle abi falan var. Ona fotoğraf benimle beraber çıktı. <laughs> Sonra dedi ki bak kimin diye, sonra videoda gönderiyor ona bak.
Peki şunu sordu mu? Kesin sormuştur.
Ne?
Kurgu mu yaptınız?
Kurgu ne demek?
Yani planlı mı?
Yok yok, bunu sormadı. Tam tersi o şey diyor ki ne kadar, yok bunu sormadı, ne kadar denk geldi dedi bana.
Genelde bunu soruyorlar.
Yani çok güzel sohbet muhabbet yaptık. Ya bak ne güzel, ben sana vermeyeceğim bu portreyi, ben sevdim. <laughs> Sen böyle yakışıklı bir Türk oyuncuya gibi benziyorsun.
Kim?
Bilmiyorum kime.
Ben aklımdan onu aldım.
Ben mi benziyorum?
Böyle bir oyuncu yok şu an. Sadece benim çizimde var.
Ha, şu an senin çizdiğin kişi yakışıklı bir oyuncuya benzedi.
Oyuncu gibi. Evet.
Ve ben ona benzemiyorum. Ya senin Allah belanı verme ya. Bakayım bir, yani bitince bakayım, bitince. Bitince bakayım. Şimdi midem bulanmasını istemiyorum.
<laughs> Midem bulanması. O kadar kötü mü sanıyorsun?
Bilmiyorum, bakacağız, göreceğiz.
Benim bir kez bir set vardı. Bazen dizilerde de çalıştım. Ve dizide Kerem Bürsin ile tanıştım.
Kimle?
Kerem Bürsin ile tanıştım. O beni hatırlamıyor tabii ki.
Ha.
Çünkü böyle ufak bir konuşma oldu. O benim tabloları gördü ve onun tepkisi böyleydi. Oh shit! O şöyle dedi. Ben dedim böyle, o kadar kötü mü diyorum. <laughs> Yani shit gibi değil yani. Güzel çiziyorum gibi.
Bakacağız, göreceğiz şimdi. Ama kötü çizdiysem
Aha.
yani seni bütün İstanbul'a rezil edeceğim.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Hatta bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya yani. Elimden ne geliyorsa yapacağım yani.
Evet, sipariş olmayacak o zaman.
Evet. Senin evin tam olarak nerede? Mecidiyeköy?
Sen videoda koymayacaksın bunu, değil mi? Sen hatırlıyorsun nerede evim, lütfen sen bıraktın.
Vallahi hatırlamıyorum.
Ben sana söylemedim.
Ha, en son seni bıraktığım yer.
<laughs> Evet.
Yine hatırlamıyorum. Ama Mecidiyeköy tarafında olduğunu biliyorum.
Ben Mecidiyeköy'de...
Arkadaşlar, Mila'nın evi Mecidiyeköy. Adres bilmem ne sokak.
İyi ki hatırlamıyorsun, <laughs> tamam.
Tam burayı tam sokağa söyle, keseceğim.
Yok yok, söylemeyeceğim. Sen Mecidiyeköy'de bırakabilirsin beni, sıkıntı yok.
Tamam.
Ben orada çıkacağım.
<laughs> Evine gitme. <laughs> Üst tarafta da kamera dışarıyı çekiyor şu an.
Ben biraz gezeceğim.
Hem adresi söyleyeceğiz hem de o kameradan göstereceğiz hangi apartman.
Aha.
Bir şey olmaz ya, çorba içmeye gelirler.
İyi ki ben çok şey anlamıyorum Türkçe'de. <laughs> Ya bunu anlamıyorum.
Çorba içmeye gelirler ya.
Ben de sadece Ukrayna çorba var. Çok Türkler onu anlamaz.
Anlarız.
<laughs> Yok, ben tembel Afganım. Ben de o kadar çok şey yok evde.
Olsun, biz gelir çorbayı biz yaparız be.
Eğer getirirse eğer tamam gelsin. <laughs> Ben fakir öğrenciyim, unutma.
Sen fakir öğrencisin, unutmuyorum.
Evet. Fakir öğrenci olduğum için bana misafir gelirse elde bir şey olması <laughs> lazım.
Öyle deme bak, vallahi torba torba eşya getirirler bak.
Aa, Türkler öyle, evet, ben biliyorum, yok. O zaman arkadaşlar bana bir şey gerek yok, merak etmeyin.
Evet.
Ama bana misafirler de gerek yok. <laughs> Gelmeyin lütfen bana. Misafirperver de değilim.
Biz hem misafirperveriz hem de sen şimdi yurt dışından, Ukrayna'dan kalkmışsın, buralara kadar gelmişsin. Yani bizim Türkiye'deki erkekler iyi niyetli oldukları için <laughs> alır böyle torbalarla gelirler yani. Biz böyleyiz.
Biliyorum. Yani gerçekten ben Türk milleti çok minnettarım diyorsunuz. Yani teşekkür ediyorum şey kabul etmek için.
Yani minnettar. Evet.
Çünkü o kadar çok insan savaştan kaçtı buraya. Ve bir şekilde burada yani çalışıyoruz tabii ki de, uğraşıyoruz, bir şey yapıyoruz. Boş oturmuyoruz burada. Ama zaten bizi kabul etmek zorunda değildi.
Ha, sizi Ukrayna'daki savaş olduğu için sizi Türkiye'ye kabul ettikleri için sen teşekkür etmek istiyorsun.
Yani evet, çünkü zaten Benim
Valla bizim Türkiye'de yani çok da şey değil yani. Zaten çok kişi geliyor.
yani ama tabii ki siz de rahatsız, yani siz de tabii ki rahatsız oluyorsunuz böyle o kadar çok yabancı varken.
Ya bir eksik bir fazla problem yok yani. Rahatsız demeyelim buna. Şöyle bir durum var. Türkiye'de artık o kadar çok yabancı geldi ki ev kiraları, bazı şeyler gerçekten çok aşırı arttı.
Evet. Evet.
Ve bazı biliyorsun bazı ülkelerden gelen insanlar da burada sıkıntı çıkartınca, sıkıntı yaşanınca ister istemez insanlar artık buna tepki gösteriyor.
Evet, ben de şöyle bir şey var. Ben savaştan önce buraya geldim üniversite için. O diyorum burada okumak için, burs falan değil. Yani benim planım şuydu, burada uzaktan öğrenmek ve Kiev'de, Ukrayna'da ya da Rusya'da normal şekilde öğrenmek, yani üniversiteye girmek. Ama savaş için olmadı. Burada kaldım sonuçta. Burada okuyorum, bir şekilde uğraşıyorum. Kendimi oluşturmaya çalışıyorum burada. Yani benim planım başkaydı.
Ya ben seni anlıyorum.
Yani ben burada kalmak düşünmedim. Yani ben burada bir şekilde yaşamak düşünmedim.
Evet evet. Ya ben zannetmiyorum.
Ama buradaysam eğer Türkiye için bir şekilde faydalı olmak istiyorum. Çünkü başka seçenek olmadı. O yüzden Türk arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. O kadar kibar olduğu için ve o kadar misafirperverli olduğunuz için teşekkür ederim.
O zaman herkesin adına ben de rica ederim. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Herkesin adına ya.
Ya bilmiyorum, ben göç idaresiye gidince hep güldürüyorum insanları orada. Ben bir kez geldim, parmak izini veriyorum. Diyor ki orada bir çalışan diyor ki siz parmak izi daha önce verdiniz mi? Ben diyorum abi 3 sene veriyorum. Artık her şey vermeye hazırım <laughs> orada kalabilmek için. O kadar zor ki çünkü oturma izni çok zor şimdi veriliyor.
Sen yine de öyle deme. Her şeyi vermeye hazırım deme. Bizimkiler farklı anlar. <laughs>
Ya ama gerçekten, evet <laughs> pardon. Ben iyi anlamda söyledim yani şey anlamda değil. O kadar her şey değil.
Vallahi biz o kadar iyi niyetli değiliz.
Aynen. Maalesef hepimiz öyle, sadece siz değiliz.
Taksici abiler lütfen yolcuları alın lütfen. Eyvallah abi.
Kulak kaldı.
Nerede görüyorsun?
Şeyde, Instagram'da.
Doğrudur.
Seni takip ediyorum Hamdi değil mi abi seni?
Bak seni de paylaşacağım.
Paylaşacağım abi. Vallahi de.
Şuraya selam ver. Abi kolay gelsin. Allah'a emanet abi.
Sen taksi misin abi?
Yok yok, bu YouTube taksi.
Paylaşacağım abi söz. Paylaşacağım abi harbiden.
Söz. Eyvallah. İşte gençlerin böyle insanların hatta tepkileri, turistlerin güzel tepkileri benim çok hoşuma gidiyor.
Güzel.
Özellikle turistlerin yani.
Tamam, hazır.
O zaman şurada duruyorum. Bakalım nasıl bir şey çıktı.
Tamam, sen hazır mısın? Bak silgi yoktu tabii ki, biraz eksikleri var ama bir şey oldu galiba.
Ben hazırım. Bir şey mi oldu?
Benziyor mu?
Wow.
Biraz burada fazla koydum, daha az olmalıydı. Bir de silgi olsaydı bunları silerdim ama. Nasıl?
Abi bilmiyorum şunu.
Göstereyim inşallah net çıkar mı?
Bilmiyorum.
Şöyle
Sonra fotoğraf koyabiliriz o zaman.
bir dakika. Buradan da bir fotoğraf alırız diye düşünüyorum. Şöyle yapayım.
Evet.
Şöyle her taraftan. Bence çok iyi.
Evet, bence iyi. Sevdin değil mi?
Vallahi çok iyi. Gerçekten bu arada. Hani birebir aynı.
Tabii ki şey sağlayarak vesaire yani tabii ki.
Ben hemen... Sen bunun fotoğrafını çeksen hemen.
Çekeceğim. Seninle beraber ama çekeceğim. Olur mu?
Hayır, hem böyle çek hem benimle beraber çek. Çok iyi çıksın böyle.
Böyle Ford yanında böyle olsun. Sen ha.
Hayır hayır. Şeye koyacağız. YouTube'a koyacağız. Yaklaşık olarak bir kaç dakika olmuş? 65 dakika. Şu an bir saat.
Hı hı.
Ama biz çok fazla sen durdun orada. Hani ben araba çok fazla titrerken sen durdun ya.
Hı hı.
O yüzden 20-25 dakikada çizdin yani. Gerçekten onları dosya olarak bana WhatsApp'tan gönderirsin.
Hı hı.
Şunu da alıyorum.
Hepsi değil, evet, sadece bunu. Dikkat et.
Hepsini almıyorum, merak etme. Ben kendime kağıt alırım.
Orada.
Allah Allah.
Tamamen böyle Türk bir oyuncu gibisin. <laughs> İstersen ben sana sonra böyle büyük bir tablo yapabilirim.
Vallahi sevinirim.
Sipariş olarak tabii ki. <laughs> Ama sana çok iyi bir fiyat yaparım, tamam mı?
İlan bana.
Sana çok iyi bir indirim yapacağım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Vallahi efsane bir şekilde çizdin. Bu kadar zorlu bir araba o kadar sallanırken.
İşte profesyoneliz dediğim gibi.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Seni görmeye çok sevindim.
Ben de aynı şekilde.
İnşallah
Bir şeye ihtiyacın olursa, bir şey lazım olursa her zaman biliyorsun. Ararsın, hallederiz.
her zaman biliyorum Türklere destek olacak. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Все. İyi akşamlar hepinize.
So.
Все.
Bye bye. <laughs> Hadi spasiba.
Пожалуйста. Вам тоже спасибо.
Tamam, görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Sana çok iyi insanlar gelsin yani.
Teşekkür ederim.
Şimdi değil.
<laughs> Şimdi.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Abi hakikaten çok naif biri. Bakalım Mila'yı bıraktık şimdi. Evine doğru gidecek. Evi yakınmış zaten oraya. Dar sokaklara girmek istemedim bu arabayla. Bazen girdiğim yerden çıkamıyorum. Bir de trafik saati ya, yoğun saatler. Gece geç saat olsa problem değil de en azından geri geri çıkma gibi bir şansım var. Ama gündüz saatlerinde bu problem. Dikkat etmem lazım bu olaya. Bakalım biraz böyle bir Mecidiyeköy taraflarındayım şu an. Taksim'e doğru gideceğim. Bakalım denk gelen biri olacak mı? Aslında şu Cevahir'in orada birçok insan bekliyor. Taksi bekliyorlar. Bu yağmurda hava soğuk şu an. Aslında onları almak istiyorum bir taraftan. Bir taraftan da almak istemiyorum. Bunun sebebi de ciddi anlamda taksici abiler bana kızabilirler. Bana taksici abilerimiz bana sinir olsunlar istemiyorum. Ben yolcu taşımıyorum çünkü bu YouTube programı. O yüzden bakalım neler yaşanacak.